Herkese selamlar, hoş geldiniz. Kanalıma abone olan ve olmayan herkes videolarımın enerjisine dahildir. Hepinize bol şifalar olsun. Şöyle bir enerji güncellemesi yapalım. Uzun zamandır bu başlığı çekmiyormuşum çünkü. Ee, tamamen bitenleriniz vardır elbette tabii ki de ama ben şöyle kolektif enerjiyi bir okumak istiyorum. Yani e, aklınızdaki kişiyle tamamen bitti mi? Onunla masalınız bitti mi? Tabii ki de herkesin kendine, kendine göre bir şekilde biten ya da devam eden ya da ağır aksak ilerleyen güzel masalları oluyor. Bu yüzden genel e, olarak, genel açıdan baktığımız zaman bitenler daha büyük ciddi sıkıntılar yaşıyorlar. Bu yüzden e, böyle bir başlık çekmek istedim. Tam dedim ki eski berzah olacağım. Ondan sonra kendimde yine bir e, enerji durgunluğu fark ettim. Yani nasıl diyeyim, sakinlik. Daha çok böyle hani e, laf yapmayayım da hani güzelce sakince açılım yapayım havasında e, bir enerjiye büründüm yine. Eski berzaha yine görüşürüz, bay bay. Şimdi ben öncelikle bir sizin enerjinizi ufak bir açmak istiyorum. Ondan sonra başlığıma döneceğim. Biliyorsunuz ki bundan önce çektiğim e, iki video, bundan önce çektiğim iki video e, sizinle ilgili çok e, ciddi şeylerden bahsetmişti bana. Biraz e, sinirlenmiştik, biraz gerilmiştik. Sizinle ilgili enerji de çok önemli aslında. O yüzden hemen sizin enerjinizi bir açıp okumak istedim ilk baştaki aşamada. Onun sonrasında e, yazan başlığıma geri dönüş yapacağım tabii ki de. Şimdi şöyle, e, şu an beklediğiniz bir haber ya da bir durum olabilir. Yani sonucunu beklediğiniz bir şeyi, bazı şeylere çok ciddi sabırsızlık geliştiriyor olabilirsiniz. Çünkü burada e, sizin için çok önemli olan bir konunun aslında e, artık zamanlı geçmeye başladığınızı hissetmeniz ya da kendinizi olumsuz enerjide hissetmenizi maalesef e, sebep olan bir sıkıntılı süreç var burada sanki ve sürekli kulağınızda bir fısıltı duyuyor olabilirsiniz. Sürekli sanki böyle bir şey yap, sanki kendinizi yetersiz enerjilerde görüyor olabilirsiniz ama çok yakın bir süreçte sanki bu haber gelecek gibi ve e, sanki sizin o kulağınıza fısıldayan e, ses sizi ön plana çıkaracak ve bazı şeyleri gösterebileceksiniz. Kendinizi göstermek gibi, kendinizi sergilemek gibi bir durumunuz söz konusu bu yakın süreçte olacak gibi. Çünkü hmm, bir engeli aşıp sanki bir adım atmak var. Ee, umarım bu ilişkiyle ilgili değil de başka bir şeyle ilgilidir. Ama beklenilen haberin güzel bir şekilde geleceğini söyleyebilirim. Özellikle peki bu neyle ilgili olabilir? Ben bir merak ettim. Yani çok uzun zamandır beklediğiniz bir şey ya da çok istediğiniz bir şey. Gerçekten beklediğiniz bir şey bu arada. Yani hani e, belki sizin için basit bir şey değil. Belki benliğinizle ilgili, belki sizi yüceltecek bir konuyla ilgili. Zamanında sizi hmm, tercih yapmaya zorlayacak kadar sıkıntılı bir mesele bile olabilir. Burada ben e, aileyle ilgili de e, sevgi bağlarının farklı bir noktaya taşınacağı bir olay yaşandığını ya da yaşanacak olduğunu söyleyebilirim. Ya genel manadaki enerjinizi yine sıkıntılı gördüm aslında. Bu arada kolektif, yani beni izleyen kişilerin enerjisini çok sık açmıyorum. Ama e, bu son üç videodur çok e, ciddi değişik hissiyatlarım var sizlerle ilgili. Umarım güzel süreçler geçiriyorsunuzdur. Ne kadar böyle bir dönemde ne kadar güzel bir süreç olabilirse artık. Evet, şimdi o zaman başlığımıza dönelim mi? Hazır mıyız? Daha önce destelerimi karmıştım. Şimdi tekrardan enerjilerinizle karıp e, destemi, onun sonrasında kartımı da kartlarımı da seçip sonrasında başlığımı yorumlamak istiyorum. <clears throat> Haydi bakalım. Ben de niyetlerimi alayım. Lütfen siz de kendinize özel niyetlerinizi alın. Çünkü bunun kolektif enerji olduğunu lütfen unutmayın. Yani burada ee, niyet almanın önemini niyet alanlar zaten anlıyorlar. O yüzden niyet almanız, karşınızdaki insanı video bitinceye kadar gözünüzün önünden götürmemeniz, enerjinizi bur- onun enerjisini buraya çekebilmeniz açısından çok çok önemli, çok çok kıymetli. O yüzden lütfen niyetinizi alın. Allah Allah, enerjim niye sakin? Halbuki enerjim çok güzeldi. Yine ne oldu böyle? Yani şu kolektif enerjiyi derinlemesine hissetmek artık bana <laughs> derinlemesine rahatsızlık veriyor ya. Şimdi bakalım bazı şeyler bitmiş mi? Ne öğreneceğiz güncel durumla ilgili? Tabii ki de dediğim gibi yani bitmiş olanlarınız elbette ki vardır. Yani ama burada gelen genel enerji bana kendini çok fazla sanki böyle açtırmak istedi. Aç beni, aç beni, aç beni. E tabii ki de ben de açacağım yani. Bu arada ben sanki eski beni özledim ya video çekerken. Yani böyle enerjimi bir değiştireyim dedim ama bilmiyorum. Of. Bu arada fark ettiniz mi? Sürekli videolarda bunu konuşuyorum ya. Demek ki ben eski bana geçiş yapıp yapmamakla ilgili çok ciddi bir sıkıntı <laughs> yaşıyorum. O yüzden e, belki de sizin fikrinize de ihtiyacım olabilir. Gerçi sürekli aslında hem D M'den hem yorumlardan eski sen, eski sen o kadar çok böyle içime işlettiniz ki ben bile ben eski beni özledim ya. Şu an ben eski beni özledim gerçekten. <clears throat> Evet. Şöyle bir enerjiyi açmaya başlayalım. Bakalım nelerle karşılaşacağız, ne göreceğiz, ne yorumlayacağız.
Bu arada hala niyet almaya devam ediyorum. Ee, bu başlık birazcık sıkıntılı gibi geldi çünkü. E, tabii ki de yani çok e, ağır bir başlık bence. Evet. Lütfen size gelen bütün bilgilerin en olumluya çevrilmesine niyet ederek alın, kabul edin ki güzel bir enerji ağı oluşturalım ve kim için dinliyorsanız açılım bitinceye kadar bu kişiyi gözünüzün önünden götürmeyin ki enerjisini güzel bir şekilde buraya çekebilirim. Şimdi başlığımı tekrarlıyorum, ondan sonrasında yorumlamaya geçeceğim. Bu masal bitti mi? Yoksa bunun bir noktada hem enerjisel olarak hem eylemsel olarak bir devamı var mı? Hep beraber bunu okuyoruz. Şimdi baktığım zaman burada iki insan birbirine, birbirinden farklı ve kararsız, birbirinden hem bağımlı hem bağımsız şekilde sırtını dönmüş bir enerjide görüyorum. İlk baştaki enerjide ve bu, e, bu kişilerin hem içsel faktörlerinden hem dışsal faktörlerinden. Bakın genel olarak beni genel enerjiye etti. Yani sadece karşınızdaki insan açısından değerlendirmeme izin vermiyor şu an enerjiler. Sizinle de ilgili durumlar var burada. Psikolojik olarak belki bağlılık sıkıntılarınız, belki bağlanma, e, bağlanma ile ilgili o çok fazla bağlanmanız, karşınızdaki insanda şöyle bir enerji hissettim. Sanki şunu söylüyor, diyor ki benim enerjimi aslında o değiştirdi. Bakın yine son üç videoda hissettiğim bir şey var. Bu insanlara yaklaşım tarzınız olduğu gibi değil ya da olması gerektiği gibi olması lazım. Yani bir şeyleri yanlış yaptığınızı artık nasıl diyeyim, karşınızdaki insanlarla sanki enerjisel olarak atıştığınızı hissettim bu noktada. Bir atışma enerjisi var burada. Özellikle tatlı duygular, tatlı yaklaşımlar, e, zaman yaratmak, alan yaratmakla ilgili ya da hmm, nasıl diyeyim, bir araya geldiğinizdeki enerjiyi hissetmenizle ilgili e, çok ciddi özlemler var burada. Yani şimdi burada çok güzel konuşuyorum. Evet, çünkü gerçekten bu aralar enerjimi e, özellikle birleşenlerin haberini almaya başladığımdan beri daha çok kuvvetlendirdi. Burada enerjiler gerçekten çok değişiyor. Yani burada e, nasıl diyeyim? Sanki bunun bir devamı var ama koşullu bir devam.
Bir şeye bağlı olmak şartıyla ya da şunu bunu kabul etmen e, şartıyla sanki böyle bir e, hem kişilerin kendini koşullaması, kendini rahat hisset, kendilerini rahat hissetmeleri için birbirlerini ifade edebilecekleri bir konuşma. Ama burada ben kolektif enerjiyi yüzde elli olarak, yani elli elli olarak, yüzde elli ve yüzde elli olarak ikiye ayırmak istiyorum. Özellikle devam edecek olanlar ya ilişki yaşamış olanlar ya da en azından belli bir müddet beraber aynı ortamda zaman geçirmiş olanlar e, gibi hissettim. Yani burada iyi bir şeyin olmasını iki taraf da istemiş sanki ama şuradaki enerji çok dikkatimi çekti. Ya üçüncü bir şahıs var ya da üçüncü şahsın en, engellere, nasıl diyeyim, zihinsel olarak yaptıkları baskılar ya da karşınızdaki insanın geçmişiyle ilgili çok bağlantılısınız. Bu noktada sizin karmik partneriniz olma ihtimali çok yüksek. Yani geçmişinden getirdiği bir acıyı şifalandırıyorsanız özellikle bakın. Lütfen karma yaşadığınızı düşünüyorsanız, karmik partnerlik yaşadığınızı düşünüyorsanız karma şifası için bana ulaşın. Yapılması gereken durumlarda evet yaparım diyorum. Yapılmaması gereken durumlarda benlik bir şey yok diyorum. Ama e, burada şöyle bir şey var. Enerjilerin artık uyanmaya başladığını söyleyebilirim. Bakın yakın süreçte evet yüzleşme olabilir. Özellikle devam etmeyecek olanlarınız da var ama ben yine özellikle bu son üç videonun anlamı nedir inanın bilmiyorum. Gökyüzüyle mi ilgili hiçbir fikrim yok ama burada sanki bir dön bir devrin bitişi ve yeni bir başlangıca kapı açmak ve gözlerin açılması. Yani aslında burada bazı, yani çoğunuz fark edeceksiniz zaten. Yani bittiğini, yani belki başkasına, çünkü ben burada aslında sizin başkasına yönlenmek istediğiniz ya da başkasına yönlenmek üzere olduğunuzu ya da başkasına yönleneceğinizi hissettiğim bir durum var bazılarınız için. Özellikle devam etmeyecek olanlar için kendi kendinizi kendinize gösterdiğiniz bir süreç var. Ee, ama e, özellikle dediğim gibi ilişki yaşayanlar ya da belli bir müddet aynı alanda zaman geçirmiş olanlar, ciddi bir flört aşaması geçirmiş olanlar ya da çok ciddi ümit almış olanlar için e, karşınızdaki insanla aranızdaki bağlantı hala devam etmekte. Tabii ki de bağlantıyı kesemezsiniz. Öyle bir şey yok. E, yani bilinçsiz bir şekilde böyle şeyler yapmayın lütfen. E, <laughs> enerjim de çok ciddi değil mi ya? Gerçekten ciddi, benden çok sıkıldığımı fark ediyorum şu anda. E, burada şöyle, gerçek kimliğin iki tarafında özellikle dediğim gibi az önceki kategoride olan kişiler gerçek kimliklerine bürünüp olması gerektiği noktada ciddi bir yüzleşme yaşayacaklar. Buradaki e, çoğunuz için söylüyorum, bazı şeyler bitmemiş. Sadece aile noktası ile ilgili, ciddi ilişki noktası ile ilgili tamamlaması gereken şeyler var kafasında bu insanın. Bakın kendi ailesiyle ilgili sıkıntı yaşamış, sıkıntı çekmiş olabilir.
Ya da sorumlulukları kendini aşıyordur ve kendi ailesiyle ilgili, belki de kurduğu bir çekirdek ailesi var. Bu çekirdek ailesiyle ilgili kendini ortaya sunup ortadan çekilmesi gibi bir durum maalesef söz konusu olabilir. Ee, yani burada nasıl diyeyim? Özellikle temasla e, bir birleşim yaşayanlar ya da e, çoğunuzun yaşayacak olduğunu ya da bu aşamaya geleceğini söyleyebilirim. Burada beni bayağı farklı bir enerjiye götürmeye başladı. Sen hayırdır bana kolektife ne söyletmeye çalışıyorsun? Sinirlerim bozuldu şu anda. E, <laughs> fark ettiniz mi? Yani e, evet, burada bayağı bir adım yükselmesi söz konusu. Yani çoğunuz için inanın ki hala bitmemiş. Sadece psikolojik olarak tamamlanması gereken süreçlere hizmet ediyor sistem. Yani e, bazı şeyleri fark etmek, uyanışa geçmek ya her şeyden önce bakın. Benim bangır bangır diyorum ya hani enerjiyi kes, enerjiyi kes diyorum ya hani. Enerji kesme motivasyonunu benden isteyin diye. O enerji kesme motivasyonu işte buna yarıyor. Yani e, bir şeylere kalkıp harekete geçmeniz için bazı konularda sanki çünkü bu, bu kısım sizinle ilgili. Bir şeylere, bir şeylerle ilgili harekete geçmeniz, kendinizi göstermeniz, ilk baştaki enerjide görmüştük ya. Bir enerjiden kurtulmak istiyorsunuz ve bu enerjiden e, ya yani iki türlü de sanki karlı çıkacaksınız gibi. Ya sizi iki tarafta da mutlu edecek bir şey var. Yani burayla devam edecekler için de o geçerli. Farklı birini seçip onunla devam edecekler için de aynı şey geçerli ama galiba şu an yüzdelik oranları değiştirmek istiyorum. Ee, yüzde altmışlık kısmınız devam et, devam edecek olanlar bir şekilde. Ee, ama geri kalan yüzde kırklık kısmı sanki hayatını farklı bir noktaya çeviriyor gibi. Sizlerden bahsediyorum. Ba- diğer kısmınızdan bahsediyorum. Ee, burada özellikle e, karşınızdaki insan yeterince çaba göstermemiş olabilir ya da bazı şeyleri umursamamış olabilir, hafif görmüş olabilir, e, basit görmüş olabilir. O yüzden böyle bir enerjide de şunu söylemek istiyor aslında. Ben bu zamana kadar emek görmedim ki bunun kararını verip emek göstereyim ya da e, artık hiç kimse benim emeğimi hak etmiyor. Bakın iki çeşit insan verdim burada. Biri zıbıdık, biri biraz daha insan gibi insan. Bu arada kadın erkek hiç fark etmez. Bakın hepinize bütün konularda saygım var. Gönül rahatlığıyla dinleyip gönül rahatlığıyla, gönül rahatlığıyla ulaşabilirsiniz. Burada e, özellikle iki tarafta, yani bu e, yüzleşme gibi değil de hmm, bazı şeylerin devam ettiğini gördüğünüz zaman inanamayabilirsiniz. Ya da şu anki enerjinizde çok inanıyor gibi görünmüyorsunuz. Belki de bir daha olmayacağını düşünerek aslında bazı şeylere devam etmeye çalışıyorsunuz kendi içinizde. Ya da ağır aksak devam etmeye çalışıyorsunuz. Ama e, burada sanki dediğim gibi sistemin desteklediği farklı bir durum var. O da uyanış. Bakın bir şey yaşıyorsanız bunun altındaki sorunu bir eşeleyin. Neden bunu yaşıyorum? Sebep ne?
Yani bu ya gerçekten çok ciddi, derin bir karmik etki olacak sizin için. Ya bu insanla karmik olacaksınız ya da büyük bir büyük söylediğiniz şeyi yaşıyor olacaksınız ya da e, nasıl diyeyim, kişiden kişiye göre değişkenlik gösterebilir ya da aynı hatayı bir daha yapmanızı istemiyordur sistem. Yani çoğu insan e, ancak böyle ciddi güzel düşüncelere eriştiği zaman ya da kendi kıymetini bildiği zaman mutlu olmaya başlar ve hayatına öyle güzel bir insan e, verilir. Onun haricinde e, boş yaşayıp durursunuz. Onu söyleyeyim peşinden. Eee... Şimdi şöyle ki karşınızdaki insan sizde gönül kırıklığı yaratmış olabilir, yarattığını da düşünüyor olabilir. Bu yüzden her şey yolundaymış gibi e, kendine gösterip ama aslında içten içe e, bitmeyen bu hislerine dair köklenmeler yaşıyor. Yani aslında ne kadar eksiltmeye çalışsa bir o kadar sanki o ekin büyüyor gibi bir e, enerji var ve bu insan kendi içinde aslında sizi onaylamış bir insan ama sanki doğası gereği, doğası gereği bu insan sizin enerjinizden çok farklı. Bakın kadın erkek hiç fark etmez. Tercihleriniz hiç fark etmez. Yani buradaki nasıl diyeyim, bazı şeyleri ondan alıp götürdüm, bazı şeyleri ondan çaldım ya da ondan çalmak istemedim. Bakın bu düşünceler. Burada kişilik farkı da devreye giriyor. Ee, zaman, mekan, medeni durum, yaş farkı, şu an hepsinin hepsi bana kendini hissettirdi. Yani burada benim koyabileceğim bir sınır inanın ki yok. Çok geniş açıdan kendini bana hissettiriyor. Biriniz Anya, biriniz Konya'sınız bu. Yani nasıl diyeyim? Ortak noktalarınız olabilir elbette ki ama e, hani bazı insanlar birbirleriyle kendilerini keşfederler ya. Ya bu ruh eşleri olsun, ikiz alevler olsun, ama karmik partnerler olsun, ama sıradan bir arkadaş olsun. Hiç fark etmez. Sanki bir uyandırıcı bu insan sizin için. Bir uyarı, yani nasıl diyeyim? Ben bir uyarıcıyım. O insan da uyandırıcı gibi düşünün. Yani sanki böyle doyumsuz enerjilerde olan bir insanın tercih yapmakta, e, karar vermekte e, çok fazla düşünen ya da ne istediğini bilmeyen bir insan varken şimdi kendi gerçeğiyle yüzleşme aşamasında olan ya da bu aşamaya girecek, bu volümü arttırmış bir e, insandan bahsediyorum. Bakın onun enerjisi için çektim. İlk başta sizin enerjinizde hissettiğiniz bu şeyi hissetmek var. Muhtemelen demek ki o zaman aşkla ilgili bir konuydu. Sizin de beklentiniz. Ee, belki de tam olarak böyle e, siz kendinizi yeni bir ilişkiye adapte etmişken bu insan pat diye çıkıp gelebilir. Ya da pat diye sizin beklediğiniz şeyi gerçekleştirmiş olarak gelebilir. Ee, birazcık zamanlaması yanlış olabilir bu insanın. Ee, dediğim gibi bazılarınızın e, devamı çok yüksek. Özellikle yüksek bir oranınızın devamı varken e, yüzde kırklık oranınızın da sanki hayatına yine kazanımlı bir şekilde devam etmesi söz konusu olacak. Şöyle söyleyeyim, yani şunu söyleyeyim size, gerçekten bir gerçekten kaçmaya çalışmayın. Bir şeyin bittiğine inanmamaya çalışmayın. İnanın. Şimdi o bitmişse bitmiştir. Ben özellikle kendi kolektif enerjimin, yani beni izleyen şu kişinin, artık kaç kişi izlerse hiç önemli değil. İzlemelerde de sıkıntı var birkaç aydır. Sebebini bilmiyorum. Ee, bir şey oluyorsa onu olduğu gibi kabul etmediğiniz takdirde inanın ki dönüp dolaşıp aynı şeyleri yaşarsınız. Ta ki hayat sizi yıpratıncaya kadar. Bazı şeyler sizde de bitiyor. O yüzden zaten tam şu aşamada şunu söyleyeceğim. İsterseniz, isterseniz zaten her şey olacağına varacağı için siz şu anda ve önümüzdeki süreçte kendi lehinize hareket edin. Burada bir su içmem lazım artık. Daral geldi bana. Eski berzah gelmemek için kendini zor tutuyor ya. Ay. İçim şişti kız. Ay sinirler, sinir geldi. Bir daral bastı bana ya. Sıkımın kökü. Üf. Neyse ki devam ediyorum. Bu insanla aranızda çok ciddi, nasıl diyeyim, çok ciddi farklılıklara rağmen belki de çok aynı olduğunuzu hissetmiş olabilirsiniz ki öyle, öyle bir enerji de gerçekten e, olmuş olabilir. Ruhsal bir bağlantı hissetmiş olabilirsiniz. Evet ya, gerçekten bu dediğiniz bir enerji de e, yaşamış olabilirsiniz. Ama bununla ilgili, yani sizinle ilgili çok ciddi bir dönüşüm süreci var arkadaşlar. Canlarım, çiçeklerim. Yani sizinle ilgili çok ciddi bir değişim var. Özellikle şu anda enerjinizi nasıl kullanırsanız bir o kadar nefes alabileceksiniz. Lütfen önce ben demekten vazgeçmeyin. Bakın bu bencillik değildir. Kendi kıymetini bilmektir. Anlatabiliyor muyum? Şöyle ki e, uzun zamandır duygu alamıyor olabilirsiniz ya da dediğim gibi inancınız çok ciddi bir şekilde düşmüş olabilir. Bu noktada devreye giren bir enerjiyle beraber size bir takım e, kapıların açık olduğuyla karşılaşacak olma ihtimaliniz çok yüksek ve karşınızdaki insanın da nasıl diyeyim bu ilişkinin ya da belki de bu sevginin bitmediğine dair bir takım e, yönergeler verebilir size ve siz bunları takip edebilirsiniz. Yani bazı şeyleri anlayacağınız bir süreç var. Çünkü duygusal bir açlığınız var burada sanki. Yani, yani duygusal, yani belki de diyorsunuz ki Berzah'cığım ben çok güzel oynuyorum. <laughs> Çok müthiş yeteneklerim var benim. Ben istediğimi kendime çekiyorum. Ben o duyguyu doldurabilirim diyenleriniz bile varsa. Ki bunu bir yay burcu olarak söylüyorum. <laughs> Her ne olursa olsun, yani nasıl diyeyim size, ee, gerçek sevgi, yani sizin bu hissettiğiniz şeyden bahsediyorum. Gerçek sevgiyi istemekten vazgeçmiyorsunuz ve vazgeçmeyin de. Yalnız birinin peşinden gitmeyin. Çünkü burada belki de en büyük hatanız bu zamana kadar bu olmuş. Bazı şeylerin peşinden gitmek ya da psikolojik olarak onu çok fazla zorla istemek. Ben bu videoda kolektif enerjiyi yükseltiyorum. Yani kolektif enerji benim için, özellikle beni belki de bir müddettir takip eden insanlar için, enerjinize en son yüzde altmış koymuştum galiba. Ben onu bir yüzde yetmişe çıkarmak istiyorum bu videonun enerjisiyle. Kendi kıymetini bilen bir kolektif enerjim olsun istiyorum. Gerisi mühim değil. Yani beni izlemeyen ya da benimle bağlantı kurmayan kimseyi şu anda e, bilmediğim için sizlere söylüyorum. Yani her ne olursa olsun, ne kadar uyanık olursanız olun, ne kadar çok çevreniz tarafından dikkat çekici olursanız olun, hiç fark etmez. Duygusal boşluğunuzu kabul edip öncelikle kendinizle doyum noktasını sağlayın. Onun sonrasında zaten akışlar size göre değişmeye başlayacaktır. Bu arada karşınızdaki insanla ilgili de bu aşamada şunu söylemek istiyorum. Özellikle arasında mesafe olanlar, yaş farkı olanlar ya da çok ciddi farklılıkları olanlar için söylüyorum. Maddiyatla da ilgili çok e, karşınızdaki insanın, nasıl diyeyim, <clears throat> yani aynı iş ortamında çalışmış olabilirsiniz ya da aynı işi yapmış olabilirsiniz ya da karşınızdaki insan maddi olarak e, bir türlü bağımlılıklarından kopamıyordur. Bu da olabilir. Bu da çok söz konusu çünkü. Ama burada bazı şeyleri yapabileceğini görmeye başladığı andan itibaren kendi gücünü ortaya koymaya e, hazırlandığı bir süreçte. Bu arada yanında destekçisi de çok fazla var bu insanın. Ama buna rağmen çoğu şeyi kontrol etmekte, nasıl diyeyim, artık çok güçlük çekiyor. Yani şöyle güvensiz ve kontrolcü, aynı zamanda herkesi kendi gibi görmeye çalışan bir insan varken karşınızda e, şu anda nasıl diyeyim, gerçek sevgiye inanarak dengeye oturtmak var bazı şeyleri. Bu kolektif enerji için çok büyük cümleler bunlar bu arada. Basit şeyler değil yani, baktığınız zaman çok eylemsel bir noktada gördüm e, kolektif enerjiyi. Özellikle e, sanki böyle hiçbir şeyi umursamıyorlarmış da bundan sonraki süreç için e, ya tabii ki de şimdi şöyle bir şey var. Bu kolektif enerji. Burada kaç bin kişinin enerjisine giriyorum bilmiyorum. iki mi, üç mü, dört mü, kaç kişinin enerjisine giriyorum bilmiyorum. Burada zaman vermek ya da bağlantı vermek doğru değil. O yüzden belli bir zaman kavramı vermeyeceğim ama çoğunuz için de e, çok aşırı yüksek zamanlar dilimi kaldığını söyleyemem açıkçası. Karşınızdaki insan ortak biz ortak sevdiğiniz bir şeyle ilgili bir sürpriz yapabilme ihtimali çok yüksek görünüyor burada. Ee, Kendi özgürlüğünü eline almış ya da istediği bir şeyi başarmış olarak gelme ihtimali yine çok yüksek. Sizi sıktığı bir konuyla ilgili kendini düzeltip gelmesi ve dengeye, yani o rahat bir şekilde gelmesi çok çok kuvvetle muhtemel. Ama bu süreç birazcık sancılı olduğu için karşınızdaki insan yine ne, te- te- ne tepki vereceğinizi bilmediğinden ya da belki de bunu e, tahmin edemediğinden dolayı e, kendini içine bir müddet daha hapsedecek olabilir. Çünkü çoğu şey temizlenmiş. Artık daha çok birlik odaklı çalışacak bir süreçte e, yine sizi bekliyor diyebilirim. Çoğunuzun burada bitmemiş. Aşamalar insanlar içindir. Nefes alıyorsanız, insansanız olabilecek her şeye bir noktada boyun eğmek zorundasınız. Ha, ben boyun eğmek istemiyorum Berzah diyorsanız o zaman ne yapacaksınız? Enerjiyi keseceksiniz. Hayatınıza olduğu noktada devam etmeye bir şekilde çalışacaksınız. Hatta çalışmayacaksınız da. Ee, direkt olarak bunu yapmak zorundasınız. Biraz güç istiyorum. Biraz değil, bayağı bir güç istiyorum. Bakın, önce bir küçükten gidiyorum, ondan sonra bir büyük enerjiye geçiyorum. Fark ettiniz mi? Yani burada ilahi adaletin belki de çalışacağı çoğu noktada çoğu durum vardır. Yani burada aradaki bağlantılar sizi tutuyor özellikle. O hissettiğiniz çoğu şey aslında gerçek gibi. Karşınızdaki insanla ortak düşünceniz ya da karşılıklı yorgunluklarınızın aynı olması, hayatınızda sıkıntı yaşadığınız noktaların belki de aynı olması, e, sadece kişilik farklılıklarınızın olması söz konusu ama burada barışma ihtimalinin de çok yüksek olduğunu söyleyebilirim. Özellikle e, masalı bitmeyenler e, için. Ama oyun oynayanların çoğunun sonu gelecek. Eğer karşınızdaki insan size oyun oynadıysa ya da siz ona oyun oynadıysanız bazı şeylerin burada kitabına göre ilerlemesi gibi bir durum söz konusu. Artık burada kendi e, kendinizde bir muhasebe yapabilirsiniz. Bazı şeyleri gerçekten rüyanızda görüyor olabilirsiniz. Karşınızdaki insan sizinle telepatik bir bağlantı kuruyor olabilir ister istemez. Çünkü burada içimde bir yalnızlık enerjisi var. Teklik enerjisi var burada. Yani nasıl diyeyim, mutlu olmayan bir enerji var. İşte son aşamada bunu bir mutluluğa çevirmek var. Happy, happy, happy. <laughs> Yani bu enerji, evet, karar aşamasındayken mutluluğu tercih eden ben. <laughs> Çok gıcık oluyorum şu an. Şu anda böyle kendimi K ile başlayıp K ile biten, Ş ile başlayıp Z ile biten şeyleri söylememek için kendimi çok zor tutuyorum. Benim bebeklerim, çiçeklerim, lütfen kendi kıymetinizi bilin. Şu gücü, şu içinizdeki zehiri akıtan gücü ya da o zehri şifalandıracak o pan zehri hissedin istiyorum.
<sighs> Hepinize bol şifalar olsun. Şöyle bir uyandırayım sizi. Kanalıma abone olan olmayan herkes için geçerli videolarım. Bu yüzden herkese bol şifalar olsun. Bana ulaşmak için, özellikle karma şifası için, danışmanlık için, enerji kesme motivasyonu için bana ulaşmak isterseniz yorumlara ulaşmak istiyorum diye yazabilirsiniz. Beğendiyseniz beğen butonuna tıklayabilirsiniz. Onun haricinde yorumlarda görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.